Arkadaşlar, bugün Brawl Stars videosu çekiyoruz. Mesela şuradan günlük hediyemizi alalım. Evet. Burada yeni şeyler gelmiş. Ona bakalım. Yok kit kostüm mücadelesi, hiper şarj ama daha başlamamış. Kumbala. Bu da daha başlamış arkadaşlar. O yüzden bugün Knockout beşe beş oynayacağız. Karakterlerimize bakalım. Evet. Biz Leon alayım, alacağım. Oyun başlasın. Evet arkadaşlar, benim bir tane bir tane bir e, bir abonem bir tane yorum paylaşmış. O yüzden ben Brawl Stars videosu çekiyorum. Onun dışında Brawl Stars videosu biraz daha uzun sürecekti olması. Çünkü başka videolar da çekecektim. Hmm. Sadece üç kişi kaldık. Hadi vur, hadi vur, hadi vur.
O Colette nasıl oldu öyle? Arkadaşlar gördünüz mü? Onca tek attı. Nasıl oldu az önce o? Bu ne? Ne oluyor? Ha, görünmezlik. <laughs> Sıkıntım. Nerede o? Colette ile El Primo. Colette'yi halledelim biz. Şimdi. <laughs> İki yaptım, iki yaptım. Uf, Colette çok güçlü. Ee, El Primo nerede? Ne oldu lan? El Primo tamam, El Primo olmuş, bir tek o kaldı. Süper şarjı da açılmadı. Şimdi o oldu. Zehirlilikten ölecek. Bir de biz kazandık. Tur. Son tur. Tamam, hiper şarj açıldı. Eğlence başlasın. Oo, ne oluyor? Az kalsın at ölüyordum. Ne oluyor? Az, az önce ne oldu? Kısa görmesi basıyor. Yani kolay hemen, hemen çıkabilir. Colette nasıl geçti öyle? Oo, oo, dolu süper gücü. Süper sadesiyle. Of, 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 of. Yine kolu zehirledi. Bunu yenmek çok zor. Uf. Oo, ne ne? Oy. Sıkmış oraya.
Uuu, Nana öldü beni. Abi tek ikisini öldüremez. Öldü zaten. Bir kere vursa gitti. Gitti. Crow öldüm. Kaybettik. Bu sefer başka bir karakter seçeceğim. Hmm. Hangisi seçeceğim? Bunu seçeceğim. Bunu seçeceğim. Buradan da başka bir şey seçeceğim. Knockout. Zor iş. Hı. Hı, yeneriz yani. Direkt kazandı. Çok kolaydı. Bir işe yaramadı. Bir şey yapamadan direkt oyun bitti. Evet, kredi. İşte bunu geçtik. Ve buradayız. Yumurta seçmeyeceğim. Yoksa direkt oyun bitmeden direkt kazanılıyor. Hmm. Ve ben Edgar seçeceğim.
My mode engaged, I guess. I'll wing it, literally.
Kant'ı seçmeyeceğim. Üçleme. Yani diğer takımlar çok çok güçlü değil yani. Herkes eşit gibi bu oyunda. Takım arkadaşım neredesin? Abi dur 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 Frank abi dur abi dur abi, abi dur. Ne oldu az önce? Oo, çok fazla şey var tam şimdi. Hadi dalalım şunların üstüne. Evet. Bu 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 canım çok canım çok canım çok işte. Gel şöyle dalalım, dalayım üstüne. sekiz bir. Bu ne ya? Kır gitsin. Ne oluyor? Dur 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 dur. Abo. Gel buraya El Primo. Gel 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 oğlum gel. Gel oğlum. Anam sekiz bit varmış. Tamam o zaman. Şöyle dalalım üstüne. <laughs> Ya benden güçlü değil. Abi tek başıma kaldım. Koç abi koç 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 koç. Abi tek başıma kaldım. Bay üstüne dalayım şöyle. Ha tamam okey okey okey. Ele aldık. Abi abi. Öldüm. Abi öldüm be. Öldüm. Kaybettik. Üçüncü olduk.
Another day, another demon, whatever.
Keşke buradan bloku yükseltebilsem. Evet. Pekala devam edelim. Arkadaşlar.
Another day, another demon. Whatever.
Ben şurada bekleyeceğim, pusu kuracağım. Şu bakalım. Şu Frank'i bir üstüne dalalım. Gel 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 gel. <gasps> Oğlum dur oğlum dur oğlum dur oğlum dur. Öldüm. Ay Frank çok güçlü. Ne gidiyor acaba bu ya? Boşu boşuna vuruyor.
Why am I always involved?
Hı, ha şimdi. Oğlum nereden geldi be bu? Görmedim. Ha, intikam böyle olur. Gel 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 gel. Frank sen de gel, sen de gel. Sen de bir ödeşmemiz var. Abi bu, bu ne böyle? Üst üste nasıl olabiliyor? Ha, öldü oldu. O da öldü. Oğlum bari ben de olayım ya. Öldü işte. Dördüncü olduk. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Sonraki videom için beğenmeyi ve beklemeyi unutmayın. Görüşürüz.